İki saat önce, gelmeden iki saat önce Müslüman kardeşim bana mesaj atmış. Hocam diyor, ben intihar etmeye karar verdim. Bu akşam intihar edeceğim. Senden çok şey dinledim. Altı aydır seni dinliyorum. Fakat hayatta karşılaştığım her insan bozuk çıktı. Keşke yanımda olsaydın. Senden sadece helallik istemek için mesaj gönderdim. Bu benim son mesajımdır. İki saat önce. Son ahvalini bilmiyorum. Ben dil döktüm. Gereken yazılarımı falan da attım. Konuştum. Sesli mesaj gönderdim. İnşallah Rabbimiz Teala üstündeki şeytanları bu kardeşimin üstünden kaldırır ve vazgeçer. İnşallah vazgeçer. Kardeşime şöyle dedim. Kardeşim, senden rica ediyorum. Sana kardeşin olarak yalvarıyorum. Allah'a baş kaldırma. Allah'a savaş açma. Senden çok kuvvetli olanlar, Ebu Cehiller, Nemrutlar, Karunlar, Firavunlar Allah'a baş kaldırıp helak oldu gittiler. Allah'a baş kaldırma. Ne alakası var hocam dedi, Allah'a baş kaldırma. Ben yaşamıma son vermek istiyorum. Yaşamına kendi ellerinle son vermek demek, Allah'a şunu demek. Sen benim yaşamım hakkında doğru karar veremedin. Yanlış karar verdin. Benim şu anda burada olmamam gerekiyordu. Beni yaşatman yanlış. Sen kimsin Allah'a akıl veriyorsun? Kimsin Allah'a kafa tutuyorsun? O mu daha iyi bilir, sen mi? Yaratan yarattığını bilmez mi diyor Kur'an. Sen yaratılmış olansın. Sen hiçbir şey yaratmadın daha. O seni yarattı. Senin ne kadar yaşaman gerektiğini o bilir. Her şey üstüme geliyor. Kimin gelmiyor ki? Askerimiz şu anda eksi on beş derecede, yirmi derecede kefereyle savaşıyor. Eksi yirmi derecede. Yemek bulursa yiyor, bulamazsa yemiyor. Gece buz, eller donmuş, nöbet tutuyor asker. Sen evinde sıcacık oturuyorsun. Efendim o arkadaş da benimle konuşmuyor, bu arkadaş benimle konuşmuyor. Bomboş meseleler, küçük küçük meseleler. Kafanda büyütüyorsun, büyütüyorsun şeytan, şeytanın vesvesesiyle. Kendine sorun yapıyorsun. Sorunun yokken kendine sorun yapıyorsun. Ve peşinden şunu diyorsun, ben intihar edeceğim, yaşamıma son vereceğim. Önünde daha kağıt üzerinde yirmi beş otuz senelik bir yaşam var. otuz yaşındaki bir adam altmışa kadar normal şartlarda yaşar. Ne olur Allah bilir. Ama sen bunu diyemezsin. Yaşamıma son vereceğim diyemezsin. Lakin adam bunu biliyor. Bunu diyor. Adam bunu diyor. Mevla Teala hidayet nasip etsin bu kardeşime inşallah. Amin ya mu'in. Kardeşler.